Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir T Y T denemesi çözeceğiz. Bundan sonraki süreçte sizlere sürekli T Y T, A Y T hatta L G S denemeleri paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz sınavlara artık az kaldı ve elimizden geleni yapmalıyız diye düşünüyorum. Tarihi soru çöze çöze çok daha iyi anlayacağınıza eminim arkadaşlar. Videoları takip etmeyi unutmayın lütfen. Elimden geldiğince her gün sizlere video paylaşmaya çalışacağım. Özellikle soru çözümü açısından. Ee, aynı zamanda zaten soru çözerken pek çok farklı kavramı da gördüğünüz için o kavramları öğrenmiş de oluyorsunuz. Bu yüzden çok faydalı olacağına inanıyorum. Aynı zamanda bugünkü videomuzda ben kaynak olarak Karekök yayınlarını kullandım arkadaşlar. Elimden geldiğince farklı kaynaklardan çözmeye çalışacağım size soruları. Umarım faydalı olur. İsterseniz hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Umarım hepsini doğru yaparsınız. Haydi başlayalım. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Burada sizden istediğim şey videoyu bir durdurmanız ve soruları önce kendiniz çözmeniz. Ardından da açıklamamı izlemenizi istiyorum tabii ki. Ee, sonrasında kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da nerede hata yaptığınızı, neden hata yaptığınızı belirtebilirsiniz. Böylelikle belki birbirinize de yardımcı olursunuz. İsterseniz ilk sorumuzla hemen başlayalım. Bu bilgiler ile tarihe yardımcı bilim dallarından hangisi arasında doğrudan ilişki kurulabilir? Uygarlıklar zamanı tayin için eskiden beri değişik takvimler kullanmışlardır. Eski Mısır, Babil, Hint, Çin ve Sasaniler ayrı ayrı takvimler kullanmışlardır. Türklerde on iki hayvanlı Türk takvimi kullanılmıştır. Peki arkadaşlar şıklarımıza bakalım. A şıkkında diplomatik verilmiş. Diplomatik neydi arkadaşlar? Belge bilimiydi aslında, değil mi? Burada bize zamanla alakalı bir bilgi verilmiş. Takvimden bahsediliyor. O yüzden belge bilimiyle tabii ki bir alakası olmayacaktır. Nümizmatik neydi arkadaşlar? Para bilimiydi. Matikten hatırlayacaktık. Hatta para bilimiyle alakalı da bize bir bilgi tabii ki verilmemiş. Heraldik ise arkadaşlar arma bilimiydi, değil mi? Armaları inceleyen bilim dalıydı. E burada arma ile alakalı bir durum söz konusu mu? Hayır tabii ki değil. Antropoloji ise arkadaşlar ırk bilimiydi. Burada insanların ırkından bahsedilmiş mi? Bahsedilmemiş. Bize zaten bahsedilen şey ne demiştim size? Zaman demiştim. E kronoloji neydi arkadaşlar? Zaman bilimiydi. Bu yüzden doğru cevabımız tabii ki E şıkkı olacaktır. Umarım sizler de doğru yapmışsınızdır.
İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nde uygulanan ikta sisteminin özellikleri arasında yer almaz? Türk İslam Devletleri'nde ordu sistemine eski Türk devletlerinden farklı olarak ikta sistemi eklenmiştir. Peki arkadaşlar hatırlayalım, ikta sistemi neydi? Aslında Osmanlı'daki tımar sistemi ile ikta sistemi aynı şey. İkta sistemi neydi arkadaşlar? Toprağın yararlılık gösteren insanlara verilmesi, aynı zamanda o toprakların ekim biçiminin sağlanması ve sağlanan ekim biçimle de asker yetiştirilmesi ikta sistemidir arkadaşlar. Şimdi bu sisteme göre bakalım sorumuzun cevabı neymiş? Vergi gelirinin devlet memurlarına maaş karşılığı olarak verilmesi tabii ki ikta sisteminin bir özelliğidir arkadaşlar. Çünkü zaten orada ekim biçim yapılacağı için arkadaşlar oradan bir vergi toplaması da olacaktır elbette. Böylelikle aslında devlet yükünü biraz olsun azaltacaktır. Toprağın tasarruf hakkının köylüye ait olması. Tabii ki arkadaşlar ekim biçim yapan köylüdür zaten. Doğru. Toprağın devlet denetiminde el değiştirmesi. Evet arkadaşlar, devlet isterse ikta toprağını başka birine tabii ki verebilir. Ticari faaliyetleri geliştirmesi. Arkadaşlar ikta sistemi bir toprak sistemidir. Tıpkı tımar sistemi gibi. Bunun ticari faaliyetle bir alakası tabii ki yoktur arkadaşlar. Eyalet askerlerinin giderlerinin karşılanması. Zaten ikta sisteminin temeli budur. Orada ekim biçim yapılacak. Gelen gelirlerle de asker yetiştirilecektir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır. Evet, geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Durdurup kendiniz çözmeyi lütfen unutmayın. Hadi bakalım çözelim. Buna göre ilk Türk devletlerinde görülen aşağıdaki uygulamalardan hangisinin Osmanlı Devleti'nde de sürdürüldüğü söylenebilir? Bakalım arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde olduğu gibi Osmanlılar'da da hükümdarlığın ilahi takdirle belirlendiğine inanılmış ve hükümdar olma hakkı Ali Osman olarak adlandırılan Osmanlı ailesine verilmiştir. Peki arkadaşlar şıklarımıza bakalım, bu tanıma göre doğru olan hangisi? Federatif yönetim demiş A şıkkı. Federatif yönetim dediğimiz şey şu, ortak bir anayasa altında birleşen devletlerin oluşturduğu bir devlet biçimi arkadaşlar. Yani aslında ortak bir anayasa olacak ve devletler federal devletler olacak arkadaşlar. Peki tanımda böyle bir şey verilmiş mi bize? Verilmemiş. İkili sistem ya da ikili teşkilat arkadaşlar. Bu ise özellikle Orta Asya Türk devletlerinde görülmüş bir sistemdir bu arada. E, ülkeyi doğu ve batı olarak ikiye ayırıyoruz. Doğuda hükümdar var, batıda ise hükümdarın erkek kardeşi yer alıyor arkadaşlar ve devleti bu şekilde yönetiyorlar. Peki böyle bir durumdan bahsetmiş mi bize paragraf? Hayır arkadaşlar, aradığımız tanım bu da değil.
Ordu millet anlayışı ise aslında arkadaşlar bizde hala bu sistem var. Yani Allah korusun herhangi bir savaş çıksa hepimiz gideriz değil mi savaşa? Ordu millet anlayışı da bu aslında. Yani devletin e, içinde bulunan halkın topyekün mücadele etmesidir ordu millet anlayışı. Eli silah tutan herkesin asker olmasıdır arkadaşlar. Ama bu tanım da bizim için doğru olmayacaktır. Kurultay teşkilatı ise arkadaşlar meclistir zaten, bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Burada bahsedilen şey elbette kut inancı, yani hükümdarlık yetkisinin bir yaratıcı tarafından verildiğine inanılmasıdır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru bağlaşma devletleri arasında ateşkes taleplerinin artmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Arkadaşlar bağlaşma devletleri dediğimiz devletler aslında ittifak devletleri. Yani Osmanlı'nın da içinde bulunduğu ittifak devletleri arkadaşlar. İtilaf devletleri anlaşma devletleridir. O zaman bakalım şıklarımıza. Avusturya Macaristan'ın savaşa girmesi. Hayır arkadaşlar, zaten aslında savaşın başlarından beri Avusturya Macaristan etkin. Bunun ateşkes anlaşmasıyla bir alakası yok. Wilson ilkelerinin yayımlanması. Arkadaşlar Wilson ilkeleri dediğimiz ilkeler A B D'nin çıkarmış olduğu ilkelerdi hatırlarsanız. Bu ilkelerin içeriği ise şöyleydi aslında. Diyordu ki gizli anlaşmalar yasak. Kaybeden devletler toprak vermeyecek vesaire vesaire. Şimdi kaybeden devletler bağlaşma devletleri değil mi zaten? Eğer biz toprak vermeyeceksek, gizli anlaşmalarla bizi paylaşmayacaklarsa, anlaşma yoluna gidebiliyorsak eğer elbette ateşkes talepleri ne olacak arkadaşlar? Artacak. Zaten Osmanlı'nın Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamasının en önemli sebebi Wilson ilkelerine güveniyor olmasıydı arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Diğer şıklarımıza da bakalım. Rusya'da ihtilal çıkması arkadaşlar itilaf devletlerini alakadar eden bir durum. Çünkü itilaf devletleri e, arasında Rusya'da var. İttifakları çok da alakadar etmez bu durum aslında. Hatta işlerine gelir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin cihat ilan etmesiyle de tabii ki hiçbir alakası olmayacaktır. Çanakkale cephesinin kapanması. Hayır arkadaşlar, aksine Çanakkale cephesinde zaten başarılıyız. Neden anlaşma yapmaya çalışalım ki? Belki savaşmaya devam ederiz ve daha fazla toprak elde ederiz diye düşünebiliriz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. Geldik son sorumuza. İnşallah şu ana kadar full gidiyorsunuzdur arkadaşlar. Bakalım sorumuza. Bu gelişme dikkate alındığında aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? İkinci İnönü Savaşı'nın ardından Fransa, anlaşma zemini araması için temsilcisi Franklin Bouillon'u Ankara'ya göndermiştir. Peki arkadaşlar şıklarımıza bakalım.
Fransa'nın Anadolu politikasında değişiklik düşündüğüne. Arkadaşlar normalde Fransa ne yapmak istiyor? Güney cephesinde etkin olarak aslında o bölgeleri işgal etmek istiyor, değil mi? Şu anda anlaşma yapmak için bir şeyler yapmaya karar vermiş. Demek ki arkadaşlar politikası değişecektir diyebiliriz. O yüzden doğru. Diğer şıklarımıza da bakalım. Kurtuluş Savaşı'nın hedefine ulaştığına, hayır tabii ki arkadaşlar, daha ikinci İnönü Savaşı'nın ardından diyor. Kütahya Eskişehir var, Başkomutanlık Meydan Muharebesi, Sakarya, daha pek çok savaşımız olacak arkadaşlar. Henüz hedefimize ulaşmadık. Güney cephesinin kapandığına, Güney cephesi arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra kapanacak Ankara Anlaşması'yla. Daha burada bize ikinci İnönü'den bahsedilmiş. O yüzden bu da doğru değil. T B M M'nin uluslararası alanda ilk kez tanındığına, hayır arkadaşlar, bunu da zaten Doğu cephesinde, Doğu cephesinden sonra hatta diyelim Gümrü Anlaşması ile birlikte kazanmıştık. Yani ilk kez burada tanınmıyoruz. Yunanistan'ın saldırı gücünün kırıldığına, hayır arkadaşlar, böyle bilgiye de zaten ulaşamayız. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoları atmaya devam edeceğim. Özellikle bu süreçte sürekli soru çözüm videoları paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü sınava az bir süre kaldı. Tarihin sorular üzerinden çok iyi anlaşıldığını düşünen bir insanım açıkçası. Kendim de sınava hazırlanırken e, tarihi hep sorular üzerinden çalışırdım. O yüzden arkadaşlar size de faydalı olacağını düşünüyorum. Abone olmayı, yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.